Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bugün neyin denemesini yapıyoruz?
Abi eldivenlerimize bakacağız. Bak abi bu başkasının firmasının eldiveni.
Tamam.
Görüyorsun. Yırtılıyor eldiven. Yani görüyorsun bak bu da bizim maket, bizim ürünümüz. Yırtılmıyor. Görüyor musun? Yırtılmıyor.
Ama tersini çevirdin denedim.
<laughs> Abi tabii ki bu şekilde yırtılacak abi. Ama gördüğün gibi bak maket bıçağıyla, bak maket bıçağıyla yırtılıyor bak. Ama birine bak, birine bak. Tek darbede açılırken gayet, bu arada güç uygulamıyorsun diyenlere masaya çıkanlar direkt çiziyor. Bak bunda da daha zayıf kesiyor. Onun haricinde abi hemen şöyle bir asıl, hemen bir asıl, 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 asıl.
Hadi kim daha güçlü? <laughs>
Abi bak bu eldiveni asılmamıza gerek bile yok. Bu eldivenler parçalanır. Ama bu eldiven kolay kolay parçalanmaz. Bu eldiven taş ustasının dostu değildir. Ama diğer işler için 10 numara 5 yıldız uygundur. Çünkü bunu sattık ve karşıdan dönüş aldık. Bu şekilde tecrübe ettik. Sattığımız ürünlerden taş ustası haricinde şikayet aldığımız en ufak bir müşterimiz yok.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Rica ederiz.